Koronavirüsün yapısına ilişkin gizem devam ediyor. Virüsün mutasyon geçirmeyle bulaştırıcılığını arttırması üzerine açıklamalara her geçen gün bir yenisi ekleniyor. Göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Şevket Özkaya son zamanlarda vakaların yasaklara rağmen artışa geçtiğini söylerken virüsün nasıl düşünen bir organizma gibi davrandığını da anlattı.
Son zamanlarda yasaklara rağmen inanılmaz vaka artışlarını gö- görmeye başladık ve çok kötü hastalar gelmeye başlıyor. Ee, bizim saptadığımız bir şey var. Ee, bu özellikle bu kovid on dokuz dediğimiz bir virüs çok akıllı bir virüs gibi geliyor. Düşünen bir organizma gibi davranıyor. Enfekte ettiği her hastada bir sonraki hastayı nasıl daha kötü hale getirebilirim diye kendini değiştiren, geliştiren bir virüs gibi davranıyor. Özellikle enfekte ettiği her hastada akciğerlerde hasar bir tık daha yukarı çıkıyor. Özellikle aile içinde bunu çok görüyoruz. Yani e, bir kişi enfekte oluyor, diğer kişiyi enfekte ettiğinde bir önceki enfekte ettiği kişinin akciğerine verdiği hasardan daha fazla hasar oluşturuyor. Bu sanki ins-, virüs insan vücudunu tanımaya ve verebileceği en büyük hasarı vermeye başladı gibi geliyor.
Korona geçirmiş bir ailenin akciğer tomografilerini inceleyen Profesör Doktor Özkaya, aile içindeki temasa çok dikkat edilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Genç bir çocuk yirmi altı yaşında, ailede ilk bu pozitif oluyor. Ee, bunu genç olduğu için bunu hafif atlatıyor. Sonra annesini enfekte ediyor. Annesi maalesef, e, bir tık, e, çocuktan daha kötü akciğer tutulumuyla geliyor. Daha sonra babası enfekte oluyor. Annesini tedavi ettik ama babası inanılmaz solunum yetmezliğiyle geliyor. Yani virüs akıllı bir organizma gibi davranıyor. Yani ailede birini enfekte ettiği zaman diğer enfekte edeceği kişiyi bir tık daha kötü akciğer hasarı yapıyor. Ve bu konuda insan, yani vatandaşlarımızın mutlaka aile içindeki, e, temasa çok dikkat etmesi lazım.